Öyle. Evet arkadaşlar, tekrar herkese merhabalar. Supra'dayız. Supra'nın hemen yanında Seat var. Seat'la başlayacağız galiba. Satış danışmanı arkadaşımız Orkun bize yardımcı olacak.
Hı hı.
Merhaba Orkun.
Hı hı. Merhabalar. Daha önce de çekmiştik zaten birçok video.
Evet.
Şimdi yıl sonuna özel bu Ekim, Kasım, Aralık aylarında kampanya olur genelde bizim gruplarda.
Satışlar nasıl bu arada?
Valla şu anda ancak müsaitlik bulabildik. Zaten bir arabanın içine geçtik.
Evet.
İçerisi bayağı kalabalık oluyor.
Çok doğru.
Adetler iyi gidiyor şu anda.
Bunun bir özel sebebi var mı?
Yıl sonu.
Yıl sonu olduğu için.
Yıl sonu olması ve kampanyaların olması şu anda çoğunlukla. Mesela şu anda ben başlayayım.
Tamam mı? Arona'dan başlayalım.
Tamam.
1.0 motor galiba.
Arona'da 1.0 turbolu bir motor var. 115 beygirlik.
Hangi paket?
Style Plus orta pakettir bu. Fiyat olarak 1 milyon 610'a geliyor dip rakamımız şu anda.
Hı hı.
Kredi kampanyası da var şu an bu araçlarda.
Hı hı.
200 bine 12 ay 0 faiz, 315 bine de 6 ay 0 faiz imkanı var şu an Arona'da.
Güzel. Güzel.
Bunun
Bir üst paketi varsa
bir üst paketi de var elimizde. O da FR Plus Premium olarak geçer.
cam tavan var.
Cam tavan Arona'ların hiçbirinde olmuyor.
Hiçbirinde yok. Tamam, bunu da belirttik.
Evet. FR Plus Premium fiyatı da 1.880 şu an bayimizde. Bir tane araç var orada elimizde.
<laughs> Tamam.
Kırmızı renk.
Güzel.
Arona'dan kısaca böyle bahsedebilirim.
Hemen Ibiza'ya geçelim o zaman.
Hı hı. Ibiza tarafına geldiğimizde de Ibiza'lar FR, yani en dolu paketle geliyor şu anda.
Tek paket.
Tek paket geliyor. FR donanım olarak geliyor. Bunun baz donanımı da gelecek. Style giriş paketi de gelecek ama
2026'da mı?
yıl sonu yani Kasım Aralık'ta olacak stoklarımızda. Onlar da takribi 1.490, 1.480 gibi fiyatlardan gelecek.
%70 vergi dilimi mi?
%75.
%75.
Evet.
Tamam.
Şu anda FR da %75'lik vergi diliminde. Yani full paket de yine bu vergi diliminde.
Hı hı.
O da 1.610. Açıkçası çok da bir fark yok aralarında.
O zaman Arona ile Ibiza'nın fiyatı aynı.
Arona ile Ibiza'nın fiyatı aynı. Ibiza full paket, Arona orta paket. Ama donanımsal olarak aralarında çok bir fark yok.
Güzel.
Sadece Arona biraz daha geniştir ve yerden daha yüksektir Ibiza'ya göre.
Anladım. Anladım. Atega'ya geçebiliriz.
Ateka'ya geldiğimizde Ateka'da çok güzel bir kampanya var. Bu C segment SUV kategorisinde Volkswagen grubunda şu anda en uygun fiyatlı araç. Bu araç
Liste fiyatı üzerinden mi güzel bir bayinin indirimi var?
hem öyle liste fiyatını söyleyeyim öncelikle 2800 civarı, 2850 civarı.
Tamam.
Bu araç %90 vergi dilimindeydi.
Hı hı.
Geçtiğimiz 2-3 ay öncesinde. Şu an bunda bir kampanya yapıldı.
Hı hı.
Ve fiyatı %80'lik dilime düştü araç. Fiyatı da bununla beraber 2.385'e geliyor. İlk rakamı ve full.
Yani
Yani FR Dark Edition bu donanım.
evet.
İşte bunda otonom sürüş, otomatik park etme, açılabilir cam tavan, elektrikli bagaj gibi premium özelliklerin hepsi var bu araçta.
Şimdi ekrana da zaten taşıyorum, taşırım, ekrana da getiririm.
Evet, yani Ateca şu anda bu SUV bir araç arayan müşterilerimize duyuralım. Şu an çok avantaj.
Evet.
Yani şu an bu fiyattan aldınız mı açıkçası kâr edersiniz. Yani mutlu olursunuz yani.
Tekrar %90'a da gidebilir, geçebilir.
%90'a gidecek zaten bu yıl sonu böyle.
Ha.
Sonrasında artık tekrardan 2700, 2800 bantlarında satılmaya başlar yeni yılda.
Gene bu 1.5 motor, 150 beygir. Mild hibrit.
1.5, 150 beygir. Ateka'lar mild hibrit değil.
Evet.
Eco TSI motor vardır. Aktif silindir teknolojisi vardır. Yani bildiğimiz turbolu benzinli araçtır.
Anladım. Anladım.
Evet.
O zaman Terramar'a geçelim ya da evet, Cupra tarafına geçelim.
Cupra tarafına geçelim.
Burada bir hatırlatma istiyorum senden.
Hı hı.
Takipçilerim de plug-in hibrit Cupra Formentor'u soruyorlar.
Hı hı.
Sen söyle istersen.
Evet. Şöyle plug-in hibrit Cupra Formentor'lar artık tükendi. Dediğim gibi yani zaten bir önceki <laughs> videoda elimizi hızlı tutun demiştik.
Evet.
Şimdi Ateka'da dediğimiz gibi onlar tükendi.
Evet.
Öyle.
Orkun'a da teşekkürler bu arada.
Ben teşekkür ederim. Ne demek? Onun haricinde Cupra tarafına geldik. Burada Terramar şu anda tavsiyemiz olur. Cupra Terramar'lar 3 milyon 50 bine geliyor Supreme paketi.
Supreme başlangıç paketi mi oluyor?
Supreme aslında full donanımdan sadece 4 tane eksiği olan paket, orta pakettir.
Tamam. Orta. Bir üstü VZ mi oluyor?
Bir üstü VZ Line olur.
Güzel.
VZ Line'da
C-SUV bir araç.
bu da CSU aslında işte bu.
Hala Audi'de mi üretiliyor?
Evet, Volkswagen grubunda Audi Q3 ile aynı banttan çıkan araç bu. Full paketi 3.250, orta paketi de 3 milyon 50'den şu an bayimizde bulabilirler. Tabi bunlar da sınırlı stokta var. Bu elimizdekiler tükenince kalan araç, yani yeni araçlar daha farklı fiyattan gelecek.
Mutlaka. %90 vergi dilimi mi?
Bunlar %90 vergi dilimindeler.
1.5 TSI mild hibrit.
Bunlar evet mild hibrit 1.5 ETSI.
Evet.
Şu anda bulabilirler. Formentor'da da Supreme ve VZ Line olarak iki paket gelecek. Hemen ondan da bahsedelim. Formentor'u da es geçmeyelim.
Tamam.
Supreme paketleri 2 milyon 770'ten, VZ Line'ları da 3 milyon 60 bandından satıyor olacağız yeni gelen araçlarımızda. Bunlar mild hibrit.
Güzel.
Şimdi plug-in hibrit de kalmadı dedik.
Evet.
Plug-in hibritleri belki distribütör tekrardan paket içeriğini belki düşürüp alt vergi diliminden getirtebilir. Yani böyle bir şey yaparsa güzel olur tabii.
Hı hı. Hı hı.
Öyle bir durum olduğunda da tekrardan hani takipçilerinizle de paylaşırız.
Tamam, zaten videoda izliyorlar.
Evet.
%75'ten mi gelir gelirse?
Bu plug-in hibritlerde %45'lik vergi dilimi var.
Evet.
%45'likten gelirse çok avantajlı olur.
%75'te sattınız mı peki?
%75'te plug-in hibrit satmadık. Sadece Formentor'un VZ'si vardı plug-in hibrit olarak %75'likte satılan.
Hı hı. Anladım.
Çok çok nadir olarak onlardan tek tük satmışlığımız oldu.
Anladım. Peki. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.
Evet.
Seat ve Supra'dan herkese hoşça kalın. Görüşmek üzere. Teşekkürler Orkun.
Rica ederim. Görüşmek üzere. Bekliyoruz herkese.